Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başörtü meselesi büyüyor. Başörtü karşıtları İslam'ı Kıbrıs'tan uzaklaştırmak için hayatı durdurma kararı aldıklarını açıkladı. Peki ne olmuştu? Geçtiğimiz günlerde Lefkoşa'da bir öğrenci başörtüsü nedeniyle okula alınmadı. Bunun üzerine Bakanlar Kurulu kılık kıyafet tüzüğünde değişiklik yaptı. Başörtüyle okula girmek serbest hale geldi. Ancak bu durum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tepkiyle karşılandı. Tepkinin odağında başörtüsü var. Fakat eylemler Türkiye'nin Kıbrıs'taki varlığını dahi eleştirmeye doğru ilerliyor. Başörtüsü karşıtı sendikaların bir araya gelerek düzenlediği eylemler ciddi seviyelere ulaştı. Öyle ki eylemler yetmedi, hayatı durdurma çağrısı yapıldı. Genel grevle birlikte hayatı durdurma kararı alan sendika üyeleri Atatürk'ün ilkelerine bağlı kalarak eğitimde gericiliğe karşı olduklarını söyledi. Sendikaların yaptığı ortak açıklamada İslam'ın da coğrafyadan uzaklaştırılmak istendiği belirtiliyor. Yorum sizin.